Samsun Şehir Hastanesi inşaatında incelemelerde bulunan Ticaret Bakanı Mehmet Muş'un hastanenin yol sorununa da el attığı öğrenildi. Bakan Muş'un Cumhurbaşkanlığı nezdinde yaptığı temaslar sonrası ise Samsun Şehir Hastanesi'nin adeta yılan hikayesine dönen yol sorununa neşter vurulduğu bildirildi.
Tamam, bulamazsan da
Bakan Muş'un Cumhurbaşkanlığı üzerinden yaptığı girişimlerin ardından hastane yolunun yapımı için toplam yüz yetmiş milyon T L ödeneğin yatırım bütçesine konulduğu kaydedildi. Samsun Şehir Hastanesi yol yapım çalışmalarının üç hafta içerisinde başlaması bekleniyor.
Tabii bir de hastanenin e, bağlantı yolunun yapılması e, gerekiyor. Arkadaşlar onu da konuştuk. İnşallah onunla alakalı da çalışmalar son raddeye geldi. Gerekli bütçe ödenekleri ayarlandıktan sonra bir an önce ihalesinin yapılıp e, yol çalışması da başlayacak ve şanlı bir şekilde bir taraftan yol ilerliyorken bir taraftan da e, hastane inşaatı bitirilmiş olacak. E, İnşallah iki bin yirmi dördünün e, bahar itibariyle e, burası hizmet vermeye başlayacak.
tamam. Bul ama bulabilirsen geç. Tamam.